Çok sağ ol oğlum. Ver bakalım. Ah, ah. oh, ne yapıyorsun? Ya Allah Allah. Hüsmet ne yapıyorsun oğlum? Şu haline bak ya. Sana kış kurtma yaptık. Yusuf Ayaz. Efendim? Aklıma bir fikir geldi biliyor ne musun? Geldi? Ne yapacağız biliyor musun? Babana kışkırtma yapacağız. Yapalım mı? Yapalım. Hadi yapalım. Hazır mısın? Hadi. Gel. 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 Geç bakalım. Bayaz geldi mi oğlum? Evet. Gel gel ben de bizim kanala bakıyordum ya. Bayağı da video atmışız ha. Evet. Evet. Hı. iyi gidiyoruz, iyi ilerliyoruz. Böyle devam tamam mı? Tamam. Babacığım bana bir su getirir misin ya? Tamam. Çok susadım, acayip susadım. Hadi Hı. teşekkür ederim. Tamam. tamam. <laughs> Hadi. Aa, babacığım teşekkür ederim ya. Çok sağ ol oğlum. Hı. Ver bakalım. Ah, ah. ah. oh, <laughs> ne yapıyorsun? Ya. Oh. Allah Allah. Hüsmet ne yapıyorsun? oğlum? <laughs> ya. Sana kış kurtma yaptık. Aa aşkım. Ya alacağız ama <laughs> ya. Şu üstüme bak ya. Bak şu sırtıkla mı oldu? Bir şey olmaz. Bak, bak, bak. Çok güzel ya. oldu. Ya nesi güzel? Yusuf <laughs> ayar oğlum. Ya niye ya? Ya Gel oğlum, oğlum ya. gel. Tam istemiyorum şu <laughs> falan. Odadan çıkar mısınız ya? Ben çıkmıyorum. Çıkmıyorum. Çıkmıyorum odadan. Ben şuraya biraz düzenleyeyim. Tamam. Hadi Allah Allah. A. Hadi biz gidelim oğlum gel. Gel Hadi oğlum ya. gel. Gel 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 bir, plan ben daha de, düşünmemiz lazım. Bu, ben buldum ben. Buldun mu? Evet. Ne? Üstüne üstüne, üstüne. Aa, çok iyi fikir şimdi dur sessizce Hı. baban uzandı mı bakalım hemen kapının oradan bak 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 uyuyor mu uyuyor mu tamam Hı -hı. tıraş köpüğü de burada <laughs> hadi bakalım gideceğiz gidiyoruz tamam <laughs> şimdi, oğlum, uyuyor, uyuyor ama bilmiyor uyandırmamız lazım ona. tamam olsun bir şey olmaz oğlum şimdi ne yap biliyor musun ettikler gibi yaptıklar. Yok no, ne oluyor? <laughs> benim yüzümde ne var ya? Bir şey yok. Lan bir nasıl? Şey yok. Nasıl bir şey yok? <laughs> aa! Gözüm yanıyor. Aa. Ya yüzümde ne var benim? O gözüm yanıyor. Ne sürdün? Aa! Sana kışkırtma yaptık. Tıraş köpüğü bu. Ya göre, kör oldum. Ne kışkırtma. Ne kör olmasın ya. Aa, yüzün ne Ah göremiyorum ya. dur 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 Yusuf dur neredesiniz? Buralı duran, Buralı Göl Göl bu ne bu ne? Göre oğlum göremiyorum kör oldum. Ne kör olması ya? Köpük köp sadece. İsmail beni götür banyoya. Hadi ya. götür. Ah, oğlum oh, <laughs> göremiyorum. Bir de Oğlum bu kimin başının altından çıkıyor? Yusuf abi, o üstüm hala ıslak. Gözüme köpük sıkmışsın. Babacım ben Ben ama... şey seni yaptığım şey için özür şey dilerim. Oğlum gözüm... <laughs> Yok ben şu an hiçbir şey yaptıramam. Hadi Yapsın? çıkın buradan. Hadi çıkın odadan. Çıkmıyoruz ya niye? ya. Babacım bak bunun intikamını alırım senden. Ben Bana şey böyle şeyler yapayım. yapma. Tamam hadi affettim ama bak bir sıklama oldun bir de her tarafına köpük sıkmışsınız. Ayşe bunlar senin başının altında. Hayır, çıkıyor. hayır. Bu çocuğun aklına gelmez böyle şeyler. <laughs> hayır. Ya, bir oradan çıkar Hadi gidelim biz Çıkır oğlum. Odadan. Hadi, hadi yürü. Allah hadi yürü. Allah Allah. Bu nedir ya? Hadi gidelim. Evet. <laughs> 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 soyaz. Ne şimdi? Bir plan yapmamız lazım. Ben de buldum. Ne söyleyeyim? Söyle. Ee, babama şakacıktan benim derslerim var diyeceğim. Hı hı. O oturmaya çalışacak sonra da sandalyeye çekeceğim Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi fikir ama babam bu kez çok sinirlendi. <gülüyor> <gülüyor> Hadi gel gidelim. Hadi gel geç bakalım. Baba. Efendim oğlum? Ee, benim derslerim var da bu ailede özür. He. Ee, dersimi yapamadım da. Ya. Babacım sabahtan beri söylesene. Yani böyle değişik değişik hareketler yapıyorsunuz ya. Hangi dersi yapamadın? Dur bakalım. <laughs> Matematik. Matematik. Evet, otur. Tamam dur. Sen bana sayfasını göster bakalım. Hangi matematikmiş? <laughs> Şu birinci sayfa. Tamam dur. Allah'ım ya. Kalem nerede? Yusuf evet, Hayat. Doğru. bir daha da böyle hareketler yapmıyorsun. Matematik. Anlaştık mı? Anlaştık. Hangi şurası? Bu sayfa mı? Evet. Tamam. Bak. Oğlum. Ya. Yusuf Ayaz. Babacım. Ya çuval gibi yere düştüm ya. Ayşe. Bak intikamını alırım. Ya günah değil bana da günah al ya. Şu yaptığınız hareketler. <laughs> Yusuf Ayaz nerede? Az önce buradaydı. Aa, oyuncakları da burada. Bu çocuk nereye gitti ya? Allah Allah Yusuf Ayaz neredesin oğlum? Aa sesi geldi. Nerede? Aa burada oğlum sen ne yapıyorsun orada? Ee, yumurta var. Ona bakıyorum. Aa oğlum o yumurta oraya nereden gelmiş? Kimin yumurtası o? Yusuf Ayaz bu neyin nesi ya? Allah Allah alsak mı ne diyorsun? Sen onu mu gözetliyordun? Dur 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 hemen alma oğlum. Bir dakika bırak. Oğlum sakın alma Yusuf Ayaz. Oğlum dur kimin bu acaba? Almayalım. Aa, Yusuf Ayaz o da ne o ses? Aa, Yusuf Ayaz Grinch geldi. Evet. Eyvah bu yumurta Grinch'in mi? Evet. Oğlum çok da güzel duruyor. Alsak mı? bu Grinch de üstümüze üstümüze geliyor. Annem. Allah Allah. Annem. Babacım ne yapacağız? Alsak mı? Alıp kaçalım mı Yusuf Ayaz? Grinch'i kandıralım. Al yumurta.